Bunu yaparsan Allah gücünü alır. Allah'ın Kur'an'da haberini bildirdiği Talut ve ordusu ile ilgili olay, Allah'ın elçisine itaatın önemini gösteren bir belgedir. Kur'an-ı Kerim'de bize bildirdiği üzere Allah'ın elçisi olan Talut ordusu ile birlikte düşman ordusuna doğru yol alırken ordusundakilerini uyarmış ve ileride karşılaştıkları ırmaktan su içmemelerini söylemiştir. Konuyla ilgili ayet şöyledir. Talut orduyla birlikte ayrıldığında dedi ki, doğrusu Allah sizi bir ırmakla imtihan edecektir. Kim bundan içerse artık o benden değildir ve kim de eliyle bir avuç alanlar hariç onu tatmazsa bendendir. Küçük bir kısmı hariç hepsi sudan içti. O kendisiyle beraber iman edenlerle ırmağa geçince onlara geride kalanlar, bugün bizim Calut'a ve ordusuna karşı koyacak gücümüz yok dediler. O zaman muhakkak Allah'a kavuşacaklarını umanlar şöyle dediler. Nice küçük topluluk daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Ayette de görüldüğü gibi Talut'un emrine uymayanlar güçsüz kalmışlardır. Talut'a uyanlar ise güç kazanmışlar ve Allah'ın izniyle sayıları çok az kalmasına rağmen galip gelmişlerdir. Bunlar Allah'ın Kur'an'da bildirdiği sırlardır. İnsanların sandığı gibi güç, zafer ve üstünlük maddi imkanlarda, sayıca üstünlükte, mevki makamda ya da fiziksel özelliklerde değildir. Kim Allah'ın sınırlarına uyar, Allah'a ve elçisine itaat ederse Allah o insanı tüm insanların üzerinde güçlü kılar, o insanı akıl, sağlık, güzellik, rızık ve zenginlik gibi sayısız nimetlerle ödüllendirir. Onlar için ahirette ise çok daha güzel ve ihtişamlı sonsuz bir hayat hazırlanmıştır. Ya sen?